Evet arkadaşlar, fonksiyon grafiklerinden canlı dersimizde sekizinci soruya kadar çözmüştük. Şimdi dokuzuncu sorumuzda kaldık. Buradan devam ediyorum. Yanda y eşittir fx doğrusal fonksiyon grafiği verilmiştir. Buna göre a artı d değerini bulalım demiş bize. Ee, şimdi bakalım y eşittir fx fonksiyonunun iki tane kestiği noktayı bulmaya çalışalım. Bakın burada bir eksi üçe sıfıra eksi üç, bir de eksi bire sıfır noktasından geçiyor. Yani eksenleri kestiği noktadan ilerlersek x ekseni nerede kesmiş? Eksi birde artı y ekseni nerede kesmiş? Eksi üçte eşittir bir diyorduk. Burayı arkadaşlar eksi üç ile çarpayım. Burayı eksi bir ile çarpayım. Burası ne olur? Eksi üç x eksi bir y ya da direkt eksi y de yazabilirim. Bölü eksi üç çarpı birden üç olur, eşittir bir. Burada içler dışlar çarpımı yaparsam eksi üç x eksi y eşittir üç oldu. Y'yi yalnız bırakmak istiyordum. Y'yi karşıya attım. üçü de bu tarafa atarsam eksi üç x eksi üç olarak ben y eşittir fx fonksiyonumu buldum. Tabi burada bana ne demiş? X yerine eksi t koyduğumda a artı dört oluyormuş. A koyduğumda da t oluyormuş. Hadi deneyelim. X yerine a artı dört koyalım. Sonuç ne geliyormuş? Hatta şöyle yazayım. A artı dörde eksi t noktası var. Bunu x yerine e, a artı dört koyacağım. Y yerine de eksi t koyuyorum. Eksi t eşittir eksi üç çarpı x yerine ne yazıyorum? A artı dört eksi üç. Burada devam edeyim yine eksi t. Şurası biraz fazla ileri yazmışım. Eksi üç ile a'yı çarptım. Eksi üç a. Eksi üç ile dördü çarptım. Eksi on iki. Eksi üç de dışarıda var. Eksi on beş oldu aslında orası. üç a'yı bu tarafa atarsam üç a eksi t eksi on beşe eşit oldu. Bir tane denklem bunu buldum. Şimdi diğer noktayı yerine koyalım. A'ya t noktası. Yani x yerine a koyacağım. Y'si t olacak. T eşittir. Eksi üç çarpı a eksi üç oldu. üç a'yı karşıya atarım yine. üç a artı t eşittir. Eksi üç oldu arkadaşlar. Bakın. Şu iki denklemden çözümü bulacağım. Ee, şurada yapsam çok küçük bir yer kaldı ama üç a eksi t eşittir eksi on beş iken üç a artı t eşittir eksi üç mü oldu? Şimdi bakın taraf tarafa topladığımda eksi t artı t birbirini götürdü. üç a üç a daha ne yapar? altı a. Neye eşit olacak? Eksi on beş eksi üç. Eksi on sekize mi? A buradan ne oldu? Eksi üç. A'yı buldum. Şimdi A'yı buldum, götüreceğim. Herhangi bir yerde yerine koyacağım. Mesela şuradaki denklemde yerine koyayım. üç çarpı eksi üç eksi dokuz yapar. Artı t eşittir eksi üçmüş. Eksi dokuzu karşıya nasıl gönderirim? Artı dokuz olarak. T de buradan dokuzdan üç çıkartırsam altı olarak t'yi de buldum. Bana neyi sormuştu? A artı t değerini. A'yı eksi üç buldum. Artı t'yi ne buldum? altı. Buradan da üç olarak cevabı buldum arkadaşlar.
Biraz uzun gibi gözükse de aslında kolay bir soru. Dediğim gibi e, o doğrunun üzerinde, canlı derste söylemiştim, o doğrunun üzerindeki her nokta o denklemi sağlardı. Burada da aslında onu kullandık. onuncu örneğimizdeyim. Aşağıdaki verilen doğrusal fonksiyonların y eksenini kestiği noktaları inceleyelim. Şimdi y eksenini kestiği noktalar neresi aslında? X'in sıfır olan noktalar. X yerine sıfır yazacağım. X yerine sıfır yazarsam üç çarpı sıfır eksi ikiden y'yi ne bulurum arkadaşlar? Y eşittir eksi iki noktası. Yani sıfıra eksi iki noktasında keser bu A şıkkı. B şıkkına geldiğimde yine ne yapacağım? X yerine sıfır yazacağım. Eksi iki çarpı sıfır artı altı eşittir y'den. Y buradan ne gelir? altı. Buradaki kestiği nokta neresi? sıfıra altı noktası. Bunları <clears throat> çizerseniz de arkadaşlar bunları görürsünüz. Bunları çizmek de yine size ödev olarak kalsın. Fx ve A şıkkındaki fx fonksiyonu ve B şıkkındaki fx fonksiyonu arkadaşlar çizmeye çalışalım. Nasıl yapıyorduk? X yerine sıfır koyuyorduk, y'yi buluyorduk, y yerine sıfır koyuyorduk, x'i buluyorduk. İki noktayı bulduktan sonra zaten doğruyu işaretliyoruz. Ee, burada da zaten x yerine sıfırı koydum ben. Orada da koydum. Bir de y yerine sıfır koyup bulacaksınız ki ekseni kestiği noktanın da bu olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Grafik çizmek e, el alışkanlığınız olsun diye ödev olarak bırakıyorum. Çünkü önemli. Şimdi parçalı fonksiyonların grafiklerine geldik arkadaşlar. Parçalı tanımlı fonksiyonların grafikleri çizilirken her bir parçanın grafiği ayrı ayrı çizilir. Kritik noktaya göre çizilen grafiklerin uygun olan kısımları alınır. Kalan kısımları atılır arkadaşlar. Nasıl yapacağız bakalım. Fonksiyonun grafiğini çizelim. Şimdi diyor ki x küçükse sıfırdan, burası fx üçe eşitmiş. Yani y eşittir üç doğrusu. Burada x büyükse sıfırdan veya eşitse y eşittir eksi bir doğrusu olarak çizeceğim. Bakın. X eşittir üç doğrusu neresiydi? Burasıydı. Ay pardon, y eşittir üç doğrusu, pardon. Bir de y eşittir eksi bir demiş. Eksi bir de burası. Şu şekilde verdi. Ama tabii ki bu değil grafiğim. Ne yapacağım şimdi? Grafikleri çizdim. Ee, ben de istediği yere göre bazı kısımları kalacak, bazı kısımlarını atacağım. Nereye atacağım? X sıfırdan küçükse y eşittir üç olsun. Yani pardon, kalem var sandım. Y sıfırdan üç ise üçten pardon. X sıfırdan Küçükse y eşittir üç doğrusu. O yüzden buraya eşitlik almıyoruz arkadaşlar. Boşluk bırakıyorum. Çünkü x eşittir sıfırda ne alacakmış? Eksi biri. O yüzden sadece şurası benim için kalacak. Diğer kısmı atacağım ben. Yani şurayı attım. Burası benim için yok. Şurası da boşluk olarak kalacak dedim. X büyük veya eşitse sıfırdan eşit olduğu için burayı dolu alıyorum. Bu kez bu tarafa alacağız. Diğer kısım silinecek arkadaşlar. Şurası silinecek tabii. Şöyle bir düzeltelim. Burası ne? Eksi bir. Grafiğim bu şekilde olacak. X sıfırdan küçükse, x sıfırdan büyük veya eşitse diye iki tane parça oldu. Zaten grafikte e, bana verdiği fonksiyonda iki parçalıydı. Mesela burada üç tane parça var. Bakalım. X büyükse sıfırdan y eşittir x'e. X eşitse sıfıra ne olacak? Y eşittir iki. X küçükse sıfırdan y eşittir eksi x doğrusu. Şöyle bir yine grafiği çizelim. Arkadaşlar bakın. X büyükse sıfırdan dediği için şurayla ilgileniyorum. Şurası boşluk kalsın. X büyükse sıfırdan y eşittir x. Arkadaşlar y, x, y eşittir eksi x doğrusu şu şekilde gelir. Bu şekildedir. Y eşittir x doğrusu. Şu alt tarafa almıyorum tabii ki. E, y eşittir eksi x doğrusu da şu şekildedir. Burada da x küçük sıfır olduğunda bunu al dediği için şöyle yapıyorum. Bu tarafa almıyorum. Çünkü orada x büyük oluyor sıfırdan. Ee, x sıfıra eşit olduğunda ne olacakmış? Y eşittir iki noktası. Sadece bir noktadan bahsettiğimiz için nokta olarak kaldı arkadaşlar. Yani şuradaki kısımları sileceğim. Tabii silerken burayı silmekten korkmuştum ama korktuğum başıma geldi. Olsun, yeniden çizeriz. Şu şekilde. Ben o doğruların devamını göstermek istedim. Yani şurası y eşittir x. Burası y eşittir eksi x. Burası da y eşittir iki olarak üç parça şeklinde göstermiş oldum. Eşitlik olması ve olmaması durumlarına dikkat ediyoruz arkadaşlar burada. Şimdi buraya bakalım. X ikiden küçükse y eşittir y eşittir x eksi üç doğrusunu kullan demiş. X büyük veya eşitse ikiye y eşittir beş eksi x doğrusunu kullan demiş. Bakalım şimdi arkadaşlar. Yukarıdaki de, e, y eşittir x eksi üçte y yerine sıfır yazarsam x ne olur? üç olur. Bakın y yerine sıfır yazdığımda x üç olacak. Yani şurada bir yerde.
Şöyle diyeyim, üç olarak göstereyim. Ee, x yerine sıfır yazarsam y ne olur? Eksi üç olur. Yani x'in sıfır, y'nin eksi üç olduğu yer neresi? Burası. Yani burası benim ikisini birleştirdiğim zaman y eşittir x eksi üç doğru mu olacak? Evet. Şöyle bir birleştireyim önce. Arkadaşlar. Yukarıya doğru devam etmedim. Çünkü x küçükse ikiden bu geçerliydi. Şimdi aşağıdakine bakalım. Y'yi sıfırlayayım. Y'yi sıfırladım. X ne oldu? beş oldu. Yani şuradan. Ee, x'i sıfırlayayım. Y ne oldu? beş oldu. X sıfır, y beş iken de burası. Yani bu ikisi de bu şekilde mi devam ediyor? Evet, hatta şöyle devam etsin. <clears throat> Burada benim ayırt edici noktam neresi? Kritik noktam neresi arkadaşlar? iki. ikiyi de şöyle <clears throat> iki şurada olsun. Şöyle ikiyi şöyle ayırdığımızı düşünürsek aslında ikiden küçük veya ikiye eşitler dediği için arkadaşlar şurayı alıyorum. ikiye eşit olduğu durumda burayı alacağım. Devamını ne yapacağım? Silmem gerekiyor. Yani ikiden büyük değerler için olan kısmını silmem gerekiyor şurayı. Şöyle sildim. Şu şekilde oldu. Yani bunu devam ettirsem yukarıya doğru devam edecek. Peki ikiden büyük veya eşitler, e, pardon ikiden, ha orada eşitlik değilmiş, çok pardon, yanlış yere baktım. X ikiden küçük olduğu durumda buydu. Yani şurada eşitlik olmayacak. Yanlış yere baktım, öyle oldu. Tabii ki bir sıkıntı yok. Düzeltiyoruz şimdi. Yani şurası boşluk olacak arkadaşlar. X büyük veya eşitse ikiye, yani ikiden büyük olduğu durumlarda veya ikiye eşit olduğu durumlarda nereye alacakmışım? Burayı. O zaman ne yapacağım? Bu arada burası neydi? X sıfır olduğunda y beşte. Evet, burasını bu şekilde işaretledim. Şimdi bunun burasını silmem gerekecek. Çünkü ikiden küçük değerlerde burayı almayacağım. ikiden küçük değerlerde nereye alacağım? Şurayı da sileyim de böyle sanki şey gibi olmasın. üçü de alıyormuş gibi olmasın. Ya da orayı boş bırakayım. Şöyle şurası beş noktası, şurası üç noktası olsun. Şu nokta noktaları şöyle çizebilirim. Aslında bunun devamı ama tabii ki burada almıyorum gibi. Böyle biraz karışık oldu ama arkadaşlar bakın. X eşittir iki benim önemli kritik noktam. ikiden küçük olduğu yerlerde x eksi üç doğrusunu aldım. Yani şurası y eşittir x eksi üç doğrusu. ikiden büyük veya iki eşit dediği için de şuraya eşitlik aldım. Hangisini uygulayacağım? beş eksi x. O da y eşittir beş eksi x de burası mı? Evet. Bu şekilde biraz karışık da gözükse Ama sonucu bu olan <laughs> sorumuz arkadaşlar böyle. Buradaki en zor soru buydu. Aslında zorlu şundan, grafiği çizerken bir karışıklık yaşayabiliyoruz. Benim de yaşadığım gibi. Şimdi örnek on sekize geldim arkadaşlar. Aşağıdaki hazırlanmakta olan bir tuzlu su çözeltisinin içindeki tuz miktarının zamana göre değişimine ait grafik verilmiştir. Buna göre çözeltideki tuz miktarının değişimini parçalı fonksiyon olarak ifade ediniz demiş bize. Arkadaşlar bakın burada sıfır ve dört aralığında bir değer alıyor. Ee, dört ve on iki aralığında bir değer alıyor. Yani iki farklı durum var. Burayı inceleyeceğiz. Şöyle yapalım. Fx eşittir x sıfırla, hatta sıfır eşit ve dört aralığında baş bir değer alıyor. X dörde eşit ve on ikiye eşit olduğu durumda başka bir değer alıyor. Şimdi burada nasıl bulacağız bunu? Bir kere x dört ve on iki aralığında, yani tuz miktarım hep neye almış? sekiz. Burası belli. Ama şurası ne olmuş? Artan bir grafik olmuş. Bir doğrusal grafik olmuş. Mesela burada hangi nereden geçiyor? sıfır sıfırdan geçiyor. Bakın dikkat edin. X yerine dört koyduğumda dörde sekizden geçiyor. Zaten sıfır sıfırdan geçen fonksiyonları biz nasıl öğrenmiştik? A çarpı x olarak öğrenmiştik. dörde sekizden geçiyorsa bu nokta bu fonksiyonu sağlamalıydı. Y yerine sekiz yazdığımda x yerine de dört yazmalıydım. Her tarafı dörde bölüyorum. Buradan a'yı ne bulurum? A'yı buradan dörtler gitti. sekiz bölü dörtten iki olarak buldum. Yani benim fx'im ne oldu arkadaşlar? iki x oldu. Yani buradaki benim fonksiyonumu ne olarak buldum? iki x olarak buldum. Yani şurası için ayrı, burası için ayrı bir e, fonksiyon yazmış oldum. Aralıkları da buna göre belirledim. on dokuzuncu örneğimizdeyiz. Y eşittir fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir fx parçalı fonksiyonun kuralını yazınız demiş bize. Yine kural yazacağız arkadaşlar. Bakın şurada bir benim kritik noktam. Bir de bu doğrular ayrılmış. O zaman ben buna fx eşittir birden küçük olması, birden büyük olması durumu olarak bakacağım. birden küçük olduğunda bakın eşitlik durumu yok şurada. birden küçük olan şu doğruda eşitlik yok başında. O yüzden x küçükse birden hangi değer alıyormuş? üçü. Ama x büyük ve eşitse bire belli bir değer almıyor. Bir grafik var. Bu grafiğe göre yapacağım. Yine bakın şuradan geçiyor mu bu nokta? Evet. Neresi orası? bire sıfır noktası. Bir de nereden geçiyor bakın? ikiye eksi bir noktasından geçiyor. Ben bu doğruyu bulabilir miyim? Bulabilirim. Y eşittir Mx artı n şeklinde değil miydi benim doğrumun denklemi? Evet. Bu iki noktayı yerine koyarak aslında arkadaşlar yapabilirim. Yani x yerine bir yazınca y sıfır oluyormuş. X yerine bir yazdım. Y sıfır oluyormuş. O zaman m artı n sıfıra mı eşit? Evet. M artı n eşittir sıfıra. Peki. Bunu bulduk. Bir de ne var? ikiye eksi bir. Yani x yerine iki koyduğumda y eksi bir oluyormuş. iki m artı n. E, iki m artı n de eksi bire eşit. Bunları taraf tarafa yazayım şöyle. sıfıra eşit. Şurayı eksiyle çarpsam arkadaşlar bütün denklemi eksiyle çarpsam n'ler birbirini götürür, artı n eksi n olur. iki m'den de m çıkartırsam m kalır. Eksi bir, sıfırı eksiyle çarpmamın hiçbir önemi yok. Eksi bir. M'yi buldum mu? Buldum. M neydi? Eksi bir'de. E, m artı n sıfırsa n'nin ne olması lazım arkadaşlar? bir olması lazım ki ben bunları topladığımda sıfır olsun. M'yi ve n'yi buldum. O zaman buradaki denklemim neymiş benim? Ee, M yerine ne yazacağım? Eksi bir yazacağım. Eksi eksi x n yerine ne yazacağım? Artı bir. Eksi x artı bir olan veya bir eksi x şeklinde de yazabilirsiniz. Bir doğru oldu. Bu, e, bu parçalı fonksiyon kuralını da bu şekilde bulduk. Yani arkadaşlar şurada bir doğru şeklinde verdiyse hemen onu kesen iki nokta bulalım ben. O doğrunun üzerinde olan iki nokta buldum ve oradan doğrunun denklemini yazmış oldum arkadaşlar. Eşitlik nerede, nerede var, nerede yok ona da dikkat ediyoruz. Ona göre parçalı fonksiyonumuzu yazmış oluyoruz. Fonksiyonun grafiği yanda verilmiştir. Buna göre m eksi n değerini bulalım. Bu kez fonksiyon vermiş. Oradaki noktalardan yerine yazacağım. Bakın. X büyükse eksi birden diyor. Eksi x artı m doğrusu. Şurası mı? X büyük eksi birden. Hangi noktalardan geçiyor arkadaşlar? Bakın bir kere bir tane nokta bulmam yeterli burada. sıfıra dört noktası değil mi? Bu noktada geçiyor. Yerine koyacağım. X yerine sıfır yazacağım. Şurada. Y eşittir eksi x artı m yazayım. Y yerine dört yazıyorum. Eşittir eksi sıfır artı m. E arkadaşlar buradan m ne çıktı? dört. M'yi buldum. M'yi dört olarak buldum. Şimdi x küçük veya eşitse eksi bire iki x eksi ikiymiş. Ee, burada da bakın bu kez denklemi bana düzgün vermiş. Eksi iki x. Ay pardon, artı iki x. Şöyle yapayım. Eksi iki olarak. Burada neyi bana vermemiş doğru olarak? Noktayı vermemiş tam olarak daha doğrusu. Bu da eksi bire n noktası mı? Yani x yerine eksi bir yazdığımda y ne oluyormuş? Eksi bir yazarsam burası eksi iki olur. N de buradan ne geldi? Eksi dört olarak geldi. Bana neyi soruyor? M eksi n değerini soruyor. M'yi ne bulmuştum? dört eksi. N'yi ne buldum? Eksi dört. Eksi eksiden burası ne olur arkadaşlar? Artı dört. Topladığımızda ne geldi? sekiz olarak bulmuş oldum arkadaşlar.
Bu kez bana grafik ve parçalı fonksiyon verdi ama bazı yerlerini eksik verdi. Ben yerine koyarak onu o, eksik verdiklerini buldum. Aşağıdaki parçalı fonksiyon grafiği verilmiştir. Y eşittir fx fonksiyonu tanım ve görüntü kümesini bulalım. Bak tanım dediği x'te x ekseni üzerindekilere bakacağız. Görüntü dediği de y ekseni üzerinde bakacağız. Şimdi arkadaşlar tanım kümesini yazalım. Bakıyorum x eksi üçü almamış. Boşluk var. Şurada bakın. Boşluk var. Eksi üçten eksi bire. Eksi bir kapalı aralığı var. Bakın eksi bir ile bir, eksi bir ile sıfır arasındaki hiçbir x değerini almamış. Sonra birleşim diyorum. Sıfırdan başlıyor. Bakın şurada eşitlik durumu olduğu için sıfır aynen aldım. Sıfırdan iki aralığına kadar bütün değerleri almış. ikiyi de almış çünkü eşitlik durumu var. Bu benim tanım kümem. Görüntü kümesine bakalım. Y ekseni üzerine bakacağız demiştim. Bakın eksi biri almış y'de. Eksi birden ikiye kadar almış. Eksi biri almıştı kesin olarak. Eşitlik durumu var. Eksi bir. Ama ikiyi almamış. ikide boşluk olduğu için eksi bir ile iki arası diyorum. Hatta burada aslında ikiyi şurada almış. ikiyi de almış. Aslında bakın şuradaki bütün değerleri almış. Çünkü bunun karşılığında bütün fonksiyonda grafik ekseninde yer var. Eksi bire ikiyi demeyelim de ikiyi diğer tarafta aldığı için devam ettiriyorum. üç de dahil olmak üzere hepsini alıyor arkadaşlar. Sadece bir grafiğe bakmayalım. Eksi bir ile iki dahil ya da şöyle diyebilirdik. Eksi bir virgül iki açık aralık. Diğer yerde iki kapalı aralıktan başladığı için birleştirdiğimde yine iki yazdım oraya ya. üç arkadaşlar. üçe kadar bakın üçe kadar bütün değerleri alıyor. Eksi biri de almıştı. üçü de aldı. Bu aralıktaki bütün değerleri aldığı için eksi bir ile üç arasında görüntü küme. Diğer türlü de birleşimini yaptığımızda zaten birleşiminde de o, o şekilde olacak. Fx fonksiyonunun kritik noktalarını bulalım demiş arkadaşlar. Bunu şöyle yazalım. Bakın. X, şuradan başlayalım. Eksi dört ile eksi üç aralığında ama açık aralığında. Eksi dört kapalı aralık. üç, eksi üç açık aralık olduğunda hangi değeri almış? Bakın y eşittir eksi ikiyi almış. Tamam. Eksi üç ile eksi iki aralığında eksi üç dahil bu kez. Eksi iki aralığında hangi değeri alıyor? Eksi bir almış. X eksi iki ile bir aralığında bakın eksi iki ile bir aralığında x de kapalı eksi iki ile bir aralığında hangi değeri alıyor? sıfır. bir ile iki aralığında bir açık. Zaten bir yerde açıksa diğerde kapalı olması lazım. bir ile iki aralığında ne, hangi değeri almış? ikiyi almış. Devam ediyoruz. iki ile iki açık mı? Evet. iki ile üç aralığında hangi değeri almış? üç değerini almış arkadaşlar.
Buradaki kritik noktalarım eksi üç, eksi iki, bir ve iki. Tabii ki eksi dört ve üç de var. Zaten o fonksiyonun artık uç noktaları. Eksi dört, eksi üç, eksi iki. Şöyle yazayım. Eksi dört, eksi üç, eksi iki, bir, iki ve üç benim kritik noktalarım. Uç noktalarım da buna dahil arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.